Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte bomba video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Asphalt 8'imizin ikinci videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Barcelona modunda oynayacağız. Evet, bir saniye mi uçmuşum ya en fazla. Audi ile ID28 e-tron'la yarışa başlıyoruz. Arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın aşağıdan. Bildirimleri de açarsanız eğer sevinirim. Yüklüyor şu anda. Haritayı yüklüyor. Sahte para. Görenler için geçersizdir yazıyor. Bir sürü var. Onlardan başlıyoruz. Benimki şu kırmızı araba. Şu maviliye yetişsem yetiştim. Fena çarptık ya. Yetişemeyeceğim galiba. İyi geldim. Turbo çık. Belki yetişme ihtimalim var şu anda. Hadi yetişirim. Yok, yetişmedi. 201 kilometre hızla gidiyorum. Nasıl yetişemiyorum ya? İkinciyim şu anda, birinciyim. Yes. Bastım ben bayağı ve onlar büyük bir ihtimal bana şu anda yetişemez. Arkama da bakabilsem daha güzel olabilirdi oyun ama bakamıyoruz işte. <sighs> Geçtiler mi? Geçmişler. Üçüncüyüm ya. Hadi yetişirim. İkinciyim. Birinciyim. Üçüncüyüm gene.
Turbo turbo turbo. Bas. Birinci. Ne oluyor, benim arkamda bir şeyler patlıyor. Bir tanesini geçtim, şu anda ikinciyim galiba. Aha, birinciyi de geçeceğim. Ya birinci geçtim. Oh, rahatladım be. Yes. Audi ile de. Arkamda bu arada o neydi o arabanın markası? Lamborghini falan mıydı? Onlarınki de aynı. İkincideki Audi. Ana saliseyle şey yapmışım. Fark atmışım. Arkadaşlar bir daha tekrar oynayacağım. Bunu da yenersem eğer, bunda da birinci olursam eğer like atıp abone oluyorsunuz. Bir de yorum yazarsanız eğer daha çok böyle videolar gelebilir. Tekrar oynat. Evet. Ya top gitti ya. Neyse. Bir şey olmaz. Oyun bilerek beni en arkaya koyuyor ya. Baksana en arkadayım arkadaşlar. Bu ne ya? Ya bir SG git. Ya dur dur ne? İyi geçtim ha. Ver bakayım o turboyu. Birincide ne araba var ya? Yetişirmiyor. Uf, arkadan ne güzel vurdum ha. Arkamda bayağı bir kişi var. Tamam ya, onlar beni daha geçemez. Allah, çarptım yanlışlıkla. Oraya bakarken. Bas iyice. Fark atmak istiyorum.
Arkadaşlar yakında canlı yayın da gelecek bu arada. Canlı yayında da Call of Duty oynarız beraber. Ya yok böyle bir çarpış ya. Beraber Call of Duty oynarız. Call of Duty'de de ismi zaten söyleyeceğim ben canlı yayında. Canlı yayına gelin bence. Çok güzel bir video olacak canlı yayında. Canlı yayında zombi modunu oynamayı düşünüyorum. İyi yırttım ha. Şu önümdekini geçmem lazım ya. Turboyu al. Köklü gaza. Nasıl geçtim lan? Ya turbo bitti. Turbo bitti. Geliyor adam. Adam geliyor. Yes. Gene büyük bir ihtimalle saliselik fark attım büyük bir ihtimalle. Bir türlü söylemiyorum şunu. Evet. Evet. Süreler en sağda arkadaşlar. Tam şurada süreler var. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın şu aşağıdan. Bir saniyeliğine durdurun hemen videoyu. Abone olup like atın. Ve bildirimleri de açın isterseniz. Boş ver diyelim. Allah Allah. Orijinal kartı. İki tane var. Bir tane de Kerem Aktürkoğlu var. Icardi var. Bu arada Icardi 77'lik değildir arkadaşlar bence. Bence 81 falan vardır. Bence az puan veriyorlar. Kerem'de bir 80 değil de 79 falan vardır yani Kerem'de. İstemez. Reklam girdi. Kes burayı. Arkadaşlar 2 dakikalık bir reklam girdi. Orayı ben kestim zaten. Buradanın öğreticisini mi oynasak? Londra'yı mı? Bu sefer de Londra'yı şey yapalım. Allah Allah, yeni mi? Yeni yarış diyor.
Fena vurdum ya PlayStation'a. Neyse, bir şey olmaz herhalde o da. Neyse. Londra oynayalım. Yeni haritayı. Yeni gelmiş harita. İleri diyelim. Boyasak mı ya? Ya da yükseltelim arabamızı. Oo, benim bayağı param var. Tekerlerini bir yükseltelim. Bayağı bayağı bir yükselttim. Tekerini bir 7 seviye falan yapabileceğim mi bilmiyorum ama 6 seviye yok. Evet, 6 seviye oldu. Neyse, 6 seviye de iyidir. İyi teker. Tamam, devam edelim biz. Oynaya bastık. Duello mu? Ha, yok, biz oraya giremiyoruz. Kariyer. En son Londra'yı oynayacaktık. Londra ileri, yarışa başla. Çifte kredi mi? D sınıfı diyor. Benimki değil lan. Benim araba D sınıfı, aynen. Benimki de D sınıfı. Şöyle bir şey gördüm. O ne? Bir saniye. Heh. Topmuş. Ya o kadar teker aldım. Bunlara yetişemeyeceksem eğer niye aldım ben tekeri? Oğlum bu ne lan? Oğlum ne oluyor? Niye karşıdan araba geliyor? Birazcık zorlu bir harita galiba. Bayağı bir sürttük ama arabayı ya. Yazık oldu arabaya. Geçtik. Niye İngiltereli? Ya ben onu niye nasıl görmedim ya? Uf, polis abi. <laughs> Trafik yalan mı? Zaten bu oyun yarış oyunu değil mi? Değil mi? Şehirde kargaşa makara.
Ben oradan nasıl döneyim bu arabayla ya? Ya beşinciyim al işte. Eh tam olsun o da. Ah. Ah. Kafayı yiyeceğim ya. Ben oradan nasıl döneceğim? Cık, ya bir git. O tır geliyor üstüme. Yok, ben onlara büyük bir ihtimal yetişemeyeceğim zaten. Cık, yetişemem. Abandım ama yetişemeyeceğim büyük bir ihtimalle. Turboyu alırsam belki. Cık, yetişmedi. Allah Allah. Bütün gücümle dalmaya çalışıyorum şu anda. İkinci miyim? Nasıl yetiştim lan? Birinciye yetiş, birinciye yetiş, birinciye yetiş. Hadi bismillah, yetişemedim. Yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Dön, dön, lütfen dön. Heh. O da mı patladı? Bari o da patlasın. Patlamış. Geldim. Finish, finish'i gördüm. Ben birinciyim. Hadi bay bay. Birinciyim. Ne oldu lan? Heh, oyunda bir şey oldu sandım. Arkadaşlar bu arada bu oyun ücretsiz bir oyun. Size tavsiye ederim. Bayağı bir gerçekçi ve en iyi araba oyunlarından bir tanesi. Yani açıklama kısmına bırakacağım zaten linkini. Ana eski Dodge. Ana Dodge dördüncü olmuş. Beşinci kim? Oğlum Cadillac diye bir tane araba mı var? Allah Allah. Bilmiyorum ben hiç. Tekrar oynayalım. Uf, patladım ya. Ya bu ne alarm be. Banka da yok ki burada. Ne alarm bu? Arka taraflardan geliyor. Bir saniye arkadaşlar, şu alarma bir bakıyorum. 2 dakika, 2 dakika burayı keselim. Kes burayı, zaten reklam çıktı. Kes. Hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar yine reklam oldu. Ayrıca şimdi alarm da durdu arkadaşlar. Bilmiyorum, zaten araya reklam girmişti. Alarmı durdu galiba.
Beşinciye yetişeyim ilk önce. Fena çarptık ha. Fena fake attık. Ya hayır, tır geliyor. Ben öyle kaldım. Tır git. Heh. Tıra git diyen ilk adam <laughs> oldu. Hadi yetişirim. Birinciye bile yetişiyormuşum değil mi? Bu ne ya? Alanlarda da ne araç var ya? Yetişilmiyor. Oha. Oğlum bastırma. Şurasını yol sandım ya. Başladı. Çok hızlı başladı lan. Hadi görüşürüz. Altıma sıçtım bir anda geliyor diye. Oğlum patlayıcı. Arabanın motorundan duman mı çıkıyor, bana mı öyle geliyor? Yok, çıkmıyormuş, bana öyle geliyormuş. Bari şu birinciye yetişeyim be. Bari ikinci olayım be. Beşinci ne ya? Bir tanesinde fark atmışım bu arada. Yes, dördüncüyüm. Arkadaşlar, size bir soru. İkinciye geçersem eğer ben kaçıncı olurum? Yarışta. Yarışta ikinciyi geçersem eğer kaçıncı olurum? Yorumlara yazın. Yorumlarda da cevaplarınızı bekliyorum. Olsun, olsun, olsun. Ne olacak? Dördüncü olmak da varmış. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, o zaman ben burada bu videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Call of Duty videosunda. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ve